Abi arabanın altına cover aldım.
Oha lan 3 tane ayak izi var yukarıda.
<laughs> Bak tabii.
Allah'ım sen duayı biliyorsun.
Thank you.
Ben onlara bir şov yapayım mı?
2 baygın.
Ay iki baygın.
Bir tane daha bomba. Girelim beyler, go go go.
Oyna direkt, oyna oyna oyna.
Sağda bak gidiyor gidiyor. Tarayalım onu şunu.
Marked a location.
Bot lan o. Anca bot.
İnfo var mı?
Kaya.
Canı yok Eray.
İkisi de öldü baba.
Hangi kaya?
Leica. Ne?
Bitti mi?
Hayır şurası.
Watch out!
Oynadım ben ya. Yani bir saniyelik iş ama. Bilmiyorum.
Kral ne uğraştırdınız be.
Aynen. Bekle. Avımı atayım. Aşağı düştü. Bekle bekle.
Aşağı atladı. Direkt gidelim mi arkalarına?
Aynen biraz yaklaşıyorum. Bunlar şu an drop almıştır. Gel kayaya gel.
Neredeler adamlar?
Mavi mavi.
Evde Eray.
Siz kafa atıp supportlayın isterseniz.
Görmedi beni.
Seslenme Oğuz abi. Çatıya çıkıyor. Bekle çıksın. Çatı tara çatı tara.
Vur. Eve kafa atsana direkt.
Marked a location.
Body de. Vurdunuz mu onu helal. Kardeşim kusura bakma. Senin haline. Aa Ozan.
Oğlum niye vurdunuz lan?
Burada burada burada.
Marked a location.
Araba geliyor araba. Full squad full squad tara.
Burada Eray.
Ozan kardeşim cansın. Kusura bakma. Ace.
Kardeşim sen bunların soldan bir yerden atıyor.
Abi yemin ederim ben AVM'yle baktıktan sonra adam daha bakmıyor bana. Nereden atıyor lan? Ram göstermiyor Kur'an.
Hadi Egunay'ın yanına çıksana sen.
Aleykümselam arkadaşlar hoş geldiniz.
Egu bakabiliyor musun oraya?
Şu an bakamıyorum. Beyler bir şey söyleyeyim mi?
Biz sağdan açılıyoruz da.
Eğimlerine bir girin.
Tarıyor.
Lan bu boza var ya.
Help!
Yapma.
Marked a location.
Şuradan.
Eray oynamamız lazım.
Arabanız var zaten abi.
Gel gel gel. Eğimlerine girelim direkt Oğuz abi. Bombalar ölümüne. Yerini iyi mi Baki?
Ben öldüm.
Bak abi öldü.
Pardon Witcher.
Baki öldü.
Ben varım evet. Ağaç.
Nerede adam? Var mı infosu?
Var önümüz. Bu kaya hemen.
Marked a location.
Çok güzel.
Bombala baba bombala. Kayada mı? Nerede? Aa önümüz kaya, önümüz kaya.
Şurada şurada.
Aynen direkt kaya.
Watch out!
Kafasını gördüm.
Biri de şu soldan geliyor galiba.
Helal. Sol sol önüm tek. Bombadayım bekle.
Help!
Öldü.
Ay.
Helal.
Helalsin abi.
Oğuz manya bombası kanka bu da.
Oğuz manya. Var ya. Lan Melih. <laughs> Melih.
Ellerine sağlık.
Melih'i seviyorum.